Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün Kamp üçe başlıyoruz. Kamp üçte ilk videomuz olacak. Hemen örneklerle başlayalım. Tabii başlamadan önce bugünlerdeki son çektiğim videolarda e, sesimin biraz değiştiğini fark etmişsinizdir. E, rahatsızım. Rahatsız olduğumdan dolayı sesim e, çok kötü. Sesimin tamamen iyileşmesini bekledim ama uzun sürecek. E, bu arada da video çekimine de çok uzun süre ara vermek istemedim. E, bundan dolayı kusuruma da bakmayın. E, hemen birinci örnekte başlayalım. A eksi bir, B de eksi iki için demiş. Burada bir ifademiz var. Değeri kaçtır diyor. E, yerine yazalım. A yerine eksi bir yazıyoruz. B yerine de eksi iki yazdığımızda çarpı B yerine eksi iki, A yerine eksi bir yazıyoruz. Hemen A yerine eksi bir üzeri B eksi iki artı eksi iki üzeri eksi bir şeklinde verilmiş. Hemen bakın buradan eksi birin çift kuvveti olduğu için bu birdir zaten. Burada da eksi ikinin bir e, eksi birinci negatif kuvveti var. Negatif kuvvet bunu ne yapıyor? Eksini yok etmek için aşağı ters çeviriyoruz. Yani eksi bir bölü iki şeklinde yazılabilir. Hemen burada da bakın yine bir var. Yine aynısı eksi bir bölü iki şeklinde yazılabilir. Buradan eksi bir bölü iki gelir çarpımdan. Aşağıdan da ne gelir? bir bölü iki gelir. O da cevabımız eksi bir yapar. Aynı ve işaretleri farklı olduğu için cevabımız B seçeneğinde. Şekildeki A B C D karesinin alanı iki yüz seksen dokuz, yani büyük karenin alanı iki yüz seksen dokuz ise on yedinin karesi olduğu için bir kenarı on yedidir. Onu yazabiliriz. Boyalı bölgenin alanı iki yüz yirmi beş. O zaman bakın iki yüz seksen dokuzdan iki yüz yirmi beşi çıkarırsak altmış dört kalır. Demek ki buranın alanı altmış dörtmüş. O zaman bunun bir kenarı nedir? sekizdir. Karelerin birer kenar uzunluklarının toplamı kaçtır diyor. on yedi artı sekizi soruyor yani bize. O da yirmi beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Şekildeki yirmi beş tane kasanın her birinde yirmi beşer kilogram yeni toplanmış kayısı vardır. Yani yirmi beş çarpı yirmi beşten dolayı yirmi beşin karesi kilogram kayısı var içinde. Bu kayısılar kurutulunca ağırlığının yüzde yirmisini kaybediyor. yüzde yirmisi kaybettiğinde geriye yüzde sekseni kalır. yüzde seksen de sadeleştirmesini yaparsak beşte dört demektir. Demek ki bu kadar kayısının beşte dörtlük kısmı Sadece geriye kuruyunca kalacak. Ve bunların her biri diyor ki kurutulduktan sonra iki yüz elli gramlık paketler halinde. iki yüz elli gram, şimdi burası kilogram cinsinden. Onda, o zaman bunu da kilograma çevirelim. bine bölersek bunun da bir bölü dört kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar kilogram kayısımız var kurumuş halde. Bunu bir bölü dörde bölersek, çünkü buradaki kutuların ağırlığı oluyor bu. Böldüğümüzde bu kadar kutu çıkar. Her bir kutuda dört liradan satılıyormuş. Bir de bunu dört ile çarparsak toplam elde edeceğimiz parayı verir bu. Elde edilen toplam para kaç liradır demiş. Hemen şöyle bakalım. dört ters çevrilip buraya yazılırsa bununla çarpılır. dördün karesi gelir. Burada bir tane dört de burada varmış. Buradan hemen şunu yapabiliriz. beşin karesinin karesinden dolayı beşin dördüncü kuvveti var. Çarpı dört bölü beş var. Şu beşlerden bir tanesi sadeleşir. Sadece üç kalır. dördün kuvveti gelir. Yani üçüncü kuvveti gelir buradan. beşin de üçüncü kuvveti gelir. O da üsler aynı olduğunda tabanlar çarpılırdı. yirmi üzeri üç gelir. Cevabımız C seçeneğinde. Bir şehirde üç üzeri beş tane okul, her okulda üç üzeri üç tane öğretmen vardır. O zaman okul sayısıyla öğretmen sayısını çarparsak toplam öğretmen sayısını buluruz. Her bir okuldaki öğretmeni çarptık tabii ki. üç üzeri sekiz tane öğretmen vardı toplamda. Burada ama dokuz üzeri olarak vermiş. O zaman üç üzeri ikinin aynı zamanda bunun eşiti dördüncü kuvveti şeklinde yazdığımızda dokuz üzeri dörttür. Cevabımız B seçeneğinde. Eline bir oyun hamuru alan İkra, şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adımda sonunda sekiz parça oyun hamuru elde ediyor. Yani birinci adımda iki tane elde ediyor. Bakın burada ilk başlangıç, burada ilk adımda iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç diye gidiyor. İkra başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parça ayırsaydı beşinci adımda aslında üç üzeri n formülüyle hesaplanır. üç üzeri beş olur. O da ne yapar? iki yüz kırk üç tane parçaya ayrılırdı. Yani her bir adımda üç üzeri bir, üç üzeri iki de gibi devam edip gidiyor. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıda birinci ölçümde Ayşe'nin kaleminin pazartesi günkü boyu, ikinci ölçüm, ölçümce, ölçümde ise bir de konuşabilsem cuma günkü boyu ölçülmüştür. Buna göre Ayşe'nin kaleminin boyundaki kısalma miktarı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakın dokuzdan bakın şuraya kadar olan kısım dokuzdan altıya kadar burada üçtür. Buradan şuraya kadar olan kısım da dörttür. Yani bizim aradığımız kısalma x dersek bu üç ile dört arasında bir ifade olması lazım. Aşağıdakilerden hangisi üç ile dört arasındadır? Bu olmaz. üç olmaz. Kök yedi üçten küçük olmaz. Bu olmaz. Kök on iki bakın. Kök dokuz ile kök on altı arasında, yani üç ile dört arasında bir sayıdır. Bu olabilir. Cevabımız D seçeneğinde.
A ve B doğal sayı olmak üzere A sayının üç, A sayısının üçüncü kuvveti sekiz sayısının B'nci kuvvetine eşittir. A sayısının üçüncü kuvveti sekiz sayısının B'nci kuvvetine eşit olduğuna göre A artı B toplamı en az kaç olur diye sormuş. Hemen bakalım. Burada hangileri bu şartı sağlar onlara bakacağız. O zaman mesela şöyle yapsak olur mu? E, bunu da üçüncü kuvvet olarak önce bir sadeleştirme yapsak. Mesela bu nedir? ikinin üçüncü kuvvetidir. Sonrasında bunlar yer değiştirebilir. ikinin B'nci kuvvetinin üçüncü kuvveti olarak. Üstler aynı olduğu için A buradan iki üzeri B eşittir diyebiliriz. A artı B toplamı en az kaçtır demiş ve bunlar doğal sayıdır. Yani sıfır alamayacağımız için ikinin hiçbir kuvveti sıfır yapamaz. O zaman bir verebiliriz. Yani B'ye sıfır verip A'ya da bir verebiliriz. Çünkü iki üzeri sıfır bir yapacak. Eşitlik sağlanır. A bir, B de sıfır olursa bunların toplamı da en az bir olur. Cevabımız A seçeneğinde. Dakikada kök altmış santimetre tırmanabilen karınca kök bin beş yüz santimetre uzunluğundaki direğin tepesine kaç dakikada çıkabilir? O zaman uzunluğu yani yolu hızına bölersek bize cevabı verir. Tek kök içinde yazılabilir. bin beş yüz bölü altmış şeklinde yazabiliriz. Şunlar öncelikle giderse yüz elliyi altıya bölersek buradan yirmi beş gelir. Bu da beş yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere kök sıfır virgül A B kareköklü ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre A B'nin alabileceği kaç farklı değer var? Bu ne demek? Kökten tamamen çıkabiliyor demektir. O zaman A B'nin bir tam kare ifade olması lazım. İki basamaklı bir sayı gibi düşündüğümüzde o zaman bunu yapabilecek değerler on altı olur. yirmi beş var. otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir sayısı var. Başka var mı? Görebildiğim yok. iki, dört, altı tane bu şartı sağlayan sayımız vardır. Cevap A seçeneğinde. X ve Y gerçel sayıları için X üzeri Y eşittir on altı olduğuna göre üç tane ifade var. Hangileri daima doğrudur diyor. Y çift sayı ise diyor X çift sayıdır diyor. Y çift sayıyken X çift sayı olmak zorunda değil. Hemen ispatlayalım. Bir tane olumsuz örnek verirsek yeterlidir. Yani şunu diyebilir miyiz? Mesela bir bölü ikinin eksi dördüncü kuvveti on altı yapar mı? Yapar. Ama bakın y çift sayısı demiş. Burada y çift sayı, x de çift sayı demiş. bir bölü ikinin çift sayı olduğuna dair bir bilgimiz ispatlamış olduk. Yani bu olmaz. Y üç için x irrasyonel sayıdır. Yani x üzeri üç on altı ise x buradan her iki tarafın kökünü alırsak üçüncü dereceden buradan da ne yapar? on altıncı Üçüncü dereceden kök on altı olur. İrrasyonel bir sayıdır. Bu doğrudur. X tam sayı ise diyor, Y tam sayıdır diyor. Yine bunu da bakın olmadığını ispatlayalım. Şöyle ben x'i tam on altının karesi bir tam sayıdır. Bunda itirazımız yok herhalde. X bir tam sayısı demiş. Sonucun on altı çıkması için y'nin de bir bölü iki olursa on altı çıkar. Bunun sonucu on altıdır. Bakın x tam sayı iken y tam sayı değil. O zaman bu da olmadı. Yalnız iki cevabımız B seçeneğinde. Bir okçu yukarıda gösterildiği gibi çapı bir metre olan daire şeklindeki bir hedef tahtasına atış yapmaktadır. Hedef tahtasının yerden yüksekliği üç metredir. Atılan ok hedef tahtasında sarı boyalı bölgeye isabet ettiğine göre saplandığı noktanın yerden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Böyle baktığımızda bakın şöyle aşağı doğru baksaydık buna. O zaman şurası maksimum çıkabileceği nokta yerden itibaren dört metredir. Şurada minimum baktığımızdan burası da üç buçuk metredir. Çünkü çap bir metreymiş. O zaman bizim aradığımız yükseklik, yani o x dediğimiz burada sarı bölgede okun isabet ettiği bölge üç buçuk ile dört arasında bir yerde olacak. Buna göre bir şey arıyoruz. E zaten bu üçten küçüktür. Olmaz. Bu üçten büyüktür ama üçe çok yakın bir değerdir. Burada üç buçuk ile dört arasında olacak. Burası hemen kök on bir, kök on iki, dörde yakın olacağına göre, üç buçuğu geçeceğine göre olan kök on üç bizim cevabımız olur E seçeneğinde. X gerçel sayısı için üç üzeri x artı bir artı üç üzeri x bölü dokuz eşittir seksen dört olduğuna göre x kaçtır diyor. Bakın bunu da üç üzeri iki şeklinde yazıp yukarıya yazsaydık, yani bölmede olduğu gibi üslerini çıkarsaydık üç üzeri x eksi iki yapardı. Bu da seksen dört olurdu. Burada küçüğün parantezini alalım. üç üzeri x eksi iki parantezini alırsak bakın buranın üç üzeri üç yapar. Hemen üç üzeri x artı biri vermesi için buradan da bir kalır. Eşittir seksen dörttür. Bakın burası yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz olduğunda bu da yirmi sekiz olduğunda üç üzeri x eksi iki yirmi sekize bölersek seksen dördü üç geldiğini göreceksiniz. üç üzeri birdir. X eksi iki bir ise x de buradan üç yapar. Cevabımız D seçeneğinde. İki tane eşitliğimiz verilmiş. Buna göre diyor A artı B toplamı kaçtır? Bakın on üzeri beş diye yazılmış. Burada dört tane sıfır var. O zaman bir tanesini virgülle karşılayacağız. Yani o zaman bu sayı aslında şu sayımız şöyle yazılabilir. iki virgül dört çarpı on üzeri beş şeklinde yazılabilir. O zaman A ifadesinin iki virgül dört olduğunu gördük. Yani bu iki virgül dörtmüş. Bu da bakın kırk beş şeklinde yazıldığında virgülden kurtulduğunda bu tarafa doğru geldiğinde ne olur? Üssü gittikçe azalır. Bu da on üzeri eksi dört şeklinde yazılabilir. dört basamak var çünkü burada. B'nin de eksi dört olması gerekir.
Bunları topladığımızda bu da eksi bir virgül altı yapar. Cevabımız C seçeneğinde. üç tane köklü ifademiz ve eşitliğimiz var. Olduğuna göre diyor A, B, C sayıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın kök A iki ise her iki tarafın karesini alırsak A buradan dört yapar. Burada her iki tarafın kübünü alırsak B buradan üçün kübünden dolayı yirmi yedi yapar. Bakın kök A dediğimiz iki idi. Yani şunun yerine baştan iki yazabiliriz. Dördüncü kuvvet var. Her iki tarafın dördüncü kuvvetini alırsak C de buradan on altı yapar. A, B, C'nin sıralaması sorulmuş. A burada en küçük. Sonra C var. En büyükleri de B'dir. A, C, B nerede var? A şıkkında cevabımız. iki A kök iki olarak verilmiş. üç B kök beş, dört C de kök yedi sayılar için üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diyor. Bakın her iki tarafın karesini alırsak hemen buradan karesini alırsak dört A kare eşittir iki yapar. Her iki tarafı dörde bölersek A kare eşittir bir bölü iki yapar. Yani sıfır virgül beştir. Birinci ifademiz doğrudur. Yine burada bakın her iki tarafın karesini alırsak buradan dokuz B kare eşittir beş yapar. B kare buradan beş bölü dokuz olur. beş bölü dokuz ifadesini de beşi dokuza böldüğümüzde hemen bakabiliriz. Ee, hemen e, sıfır defa var. ellide kırk beş yapar. Yine beş gelir. Sonra beş diye devam edip gider. Yani sıfır virgül beştir devreden sayı. Bu da doğrudur. Burada her iki tarafın karesini alırsak hemen buna bakalım. on altı c kare eşittir yedi. C kare buradan yedi bölü on altı yapar. E bunun değeri diğerlerine göre nasıldır onu bulmak için sıfır virgül elli beş, sıfır virgül beş bunu da bulursak herhalde bakalım. Bu da sıfır virgül yetmişte dört defa var. kırk, elli, altı, yirmi dört, altmış dört yapar. E sıfır virgül dört oldu zaten, gerisini bulmaya bile gerek yok. Bu en küçükleridir. C var. Sonra A sıfır virgül beş, sıfır virgül elli beş bu daha büyüktür. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde. İşleminin sonucu kaçtır diyor. O zaman bakın kök yirmi yedi ifadesi zaten dokuz çarpı üç olduğu için üç kök üçtür. O zaman şu öyle yazabiliriz ki onu şöyle üç kök üç kök üç de burada var. dört kök üç yapar. üçüncü dereceden. Şu dört ile şu sadeleşirse üç olur. üç bölü kök üç olur ifademiz. üçüncü dereceden. Şimdi kök üç ile genişletirsek içerideki ifadeyi öncelikle üçüncü dereceden üç kök üç bölü üç yapar. Şunlar sadeleşirse şöyle olur. Kök üç bir de üçüncü dereceden kök. Böyle olduğunda arada sayı yoksa köklerin dereceleri çarpılarak tek köke indirilebiliyordu. Burada iki var. iki kere üçten altıncı dereceden üç şeklinde yazılabilir. Cevabımız E seçeneğinde.
Olduğuna göre demiş, burada bir eşitsizlik verilmiş. X doğal sayısı kaç farklı değer alır diyor. Bakın üçüncü dereceden, dördüncü dereceden ve ikinci dereceden olduğu için bunların ortak katı olan hepsinin on ikinci kuvvetini alalım. Bunda on ikinci kuvvetini, bunun da on ikinci kuvvetini alırsak ne olur? Bakın on iki, iki üzeri on iki bölü ikiden dolayı iki üzeri altı gelir buradan. Buradan x üzeri on iki bölü üçten dolayı dört gelir. Buradan da yedi üzeri on iki bölü dörtten üç gelir. Yani burası altmış dört ile x üzeri dört. Buradan da ne geliyordu? Hemen buna bakalım. üç yüz kırk üç mü yapardı? Evet. Şimdi hangi sayıların doğal sayıymış gibi hangi sayıların dördüncü kuvveti altmış dört ile üç yüz kırk üç arasındadır derseniz üç vardır. Çok fazla sayı yok zaten. Bir de dört vardır. Başka da sayımız yok. iki tane bu şartı sağlayan doğal sayımız var. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir ara verelim ve daha sonrasında devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve diğer sosyal medya hesaplarımdan da beni takip ederek bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.